Hayatı oyun olanların platformu MisteRNoob'dan herkese selamlar. Bugün yanımda Can var ve konumuz tekelleşen oyunlar. Can'la beraberiz. Nasılsın Can?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Abi gündemimizde tekelleşen oyunlar diyoruz ve oyuncular olarak biz biraz müzdaribiz bu durumdan. Bugün onu konuşacağız, onu tartışacağız. Aklımıza gelen birkaç tane oyun var tekelleşen oyunlarla alakalı. Bunun artıları, eksileri, hatta eksileri biraz daha fazla. Onları biraz daha ön plana çıkaracağız. Can, sana bırakayım ben sözü. Tekelleşen oyun dediğim zaman aklına ilk ne geliyor?
Ya ilk olarak tabii ki aklıma FIFA ile NBA serisi geliyor. Bunların üzerinde başka konuşulabilecek oyunlar tabii ki var ama bu iki oyuna dönüp baktığımız zaman gerçekten sektörde başka hiçbir rakiplerinin olmadığı, başka alternatifleri olarak dahi hiçbir şey bulamadığımızı görmek can sıkan en başlıca oyunlar oluyor.
Doğru abi. Şimdi tekelleştikleri için baktığın zaman sektörde tekelleşmek demek bazı şeyleri ben nasıl istiyorsam öyle yaparım anlamına geliyor. FIFA'da bunu çok net görebiliyoruz. Her sene çıkartmalarını FIFA işte ben yaklaşık 16'dan beri FIFA'da çok büyük bir değişiklik görmedim. Oyun motorları hemen hemen hepsinde aynıydı. Yine FIFA 22'de de baktığın zaman tek düze giden bir düzlem var. Abi üstüne koymayarak bize sunmaları bilmiyorum, soru işareti. Ben mesela e-futbolun yani PES Pro Evolution Soccer'ın orada izlediği politikanın çok iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi hatırlarsın pandemi döneminde Pro Evolution Soccer 20'de 21'de geçişte sadece işte güncelleme yaptılar. Neyi güncellediler? Oradaki transferleri güncelleme yaparak bize sundular bunu. Dediler ki abicim biz bir şey değiştirmeyeceğiz dediler. Biz 2 sene boyunca zaten güzel bir oyun çıkarttık. 2 sene boyunca sadece yeni bir oyuna odaklanacağız. O yüzden bize biraz süre verin. Alın size burada yeni transferler oynayın abi dediler. Şimdi çok güzel bir politikaydı ama sonucu kötüydü. FIFA maalesef onu izlemedi. FIFA dedi ki ben yeni oyun çıkarttım dedi. Kadroları güncelleyip önümüze sundu aslında baktığınız zaman. Herkesin Ultimate Team'e yönlendirdi. Yani beni bıraksan sabaha kadar bu konu hakkında serzenişte bulunurum. Sen ne düşünüyorsun abi bu konuda?
Ya ben de uzun süre boyunca serzenişte bulunabilirim. Çünkü ben de yani hem 2K, NBA 2K'yı düzenli olarak oynuyorum hem de FIFA oynuyorum. İki tarafta da yani NBA oynarken işte bir karakter açıp arkadaşlarla birlikte Rector Prime'dir oynuyorum. FIFA'da arkadaşlarla birlikte işte Prime oynuyoruz. Yok Prime değil ya, Prime miydi?
Hı. 11-11 mi?
Aynen 11-11 versiyonu.
Aynen 11-11 versiyon.
Unuttum şu anda adını. Hani ikisini de böyle düzenli olarak oynuyorum ve keyifli oluyor şimdi arkadaşlarınla oynadığın zaman. Ama şu can sıkıcı. Evet, her sene aynı oyuna sırf yenisine çıkmak, yeni serverlara ulaşmak, yeni oyuncu havuzuna ulaşmak için 60 dolar vermek sinir bozucu bir durum ki aslında olay 60 dolarla da bitmiyor. Yani bunda karakterini geliştirmek için ya da işte FIFA'da fut tarafı için illa bir Deluxe Edition alman gerekiyor ya da oyun içi satın alman gerekiyor.
Bu insanın canını sıkan bir durum ve bunu yapmaya da devam ediyorlar ne yazık ki.
Abi bizi bildiğin her sene sömürüyorlar. Dediğin gibi verdikleri aldıklarının yanında hiç, yani kıyasladığın zaman hiç oluyor. Şimdi düşündüğünde şimdi eskiden FIFA 18, 19'da geldi galiba. Bir hani hikaye modu getirdiler. Bir futbolcu oluyorsun işte.
Alex Hunter.
Ha, Alex Hunter. Alex Hunter'la ilerlediğin zaman abi böyle bir beni aslında ilk başta o çok cezbetti. Dedi ki yani şeyi de hatırlar mısın bilmiyorum. Eskiden bir Goal diye bir film vardı. Goal 1, Gol 2 diye çıktı. Orada da Santiago Munez vardı. İşte Newcastle United'a gidiyor. Orada yeni futbolcularla tanışıyor. İşte Roberto Carlos'tur, Zidane'dır vesaire. Oradan yükselişini anlatan bir filmdi o. O filme çok benzer. Yani oynamayanlar için açıklayayım burada.
Evet.
O filme çok benzer. Bir futbolcunun kariyerine giriyorsunuz ve aradaki VTR'ları da gösteriyor. Yani işte o hikayeyi de anlatıyor. Diyor ki işte örnek veriyorum Alex Hunter'sın. Senin deden aslında futbolcu. İşte annen baban ayrı. Annen seni destekliyor falan filan. Böyle bir dayı buluyorsun. İşte oradan bir kulübe gidiyorsun. Sana kulübü seçtiriyor gibi. İlerleyen bir serüveni var onun. Şimdi o hikaye modu ilk başta beni çok cezbetti. İşte 19'dan 20'ye geçerken dedim ben bunu oynamak için alırım dedim en kötü. Ama sonradan bilmiyorum çok fazla oynayan arkadaşım da kalmadı baktığımda. Sen oynadın mı o modu biliyor musun Alex Hunter modunu?
Ya oynadım hatta hani bu konuda NBA'yle de çok benzer şey yapıyorlar.
Evet.
Şimdi NBA'de de benzer bir mod vardı. Tıpkı Alex Hunter modu gibi işte içinde sinematiklerin olduğu, bir arkadaşının olduğu. Hani NBA'de FIFA kadar değildi. Bence NBA hiçbir zaman FIFA kadar başarılı olamıyor ne yazık ki ama orada da hikaye modunda bir şeyler yapılıyordu. Ancak zaman geçtikçe mesela NBA bundan ayrılmaya başladı. Dedi ki abi dedi bu oyuncular dedi nasıl olsa bunu seve seve alacaklar dedi. Yapmıyorum ya dedi, ne uğraşacağım dedi. Hatta 2K21'e geldiğinde sıra yeni nesil geçişiydi. PlayStation'a Next Generation diye çıkardılar. Bilgisayara hiçbir şey yapmadılar. Hatta 2K20'deki işte maç arası röportajları, işte çeşitli animasyonları da çıkarıp 20'nin de olmamış versiyonunu koydular önüne oyuncuların 21'de.
Hmm.
Yani FIFA'da işte Alex Hunter modu çok güzel işliyordu. Orada onu bırakıldı. İki tarafta dediler ki aga dediler nasıl olsa siz bu oyunu alacaksınız. Nasıl olsa FUT'a para vereceksiniz. Yapmıyoruz dediler. İşte bu hani tekelleşmenin ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor. Çünkü bir oyun markası ne kadar tekelleşirse, ne kadar eli güçlenirse o kadar az hizmet vermeye ve o kadar çok oyuncuları sömürmeye yöneliyor.
Doğru. Benim de şimdi aklıma gelen tekelleşen oyun anlamında. Şimdi Counter Strike'ın Global Offensive oyunu var. Şimdi bakıyorsunuz tek 5'e 5 işte rekabetçi oyun diyorduk. Sonradan işte Valorant çıktı, kasıp kavurdu. O zaman da işte Valve dedi ki abi ben bir şeyleri yanlış yapıyorum galiba. Ben bu oyuncuları neden elimden kaçırıyorum? O kadar e-sporcu geçti ki Valorant'a bilirsin sen de. İşte çok güçlü isimler bir anda hepsi Valorant'a geçmeye başladılar. Burada oynanışa biraz daha bir şey katayım, işte yenilik yapayım Diyerekten iki oyunda artık birbirini takip etmeye başladı. İşte çıkarttıkları skinlerden tut oyun modlarına kadar eskiden Counter Strike'da işte 16 round'a kadar gidiyordu. Şimdi artık short match modu geldi. Neden? Çünkü Valorant oyuncuları dedi ki abi daha kısa sürüyor. Ben örnek veriyorum 20 dakikam var, 25 dakikam var. Ben gireyim hemen bir oyun atayım çıkayım dediği zaman o Valorant oynuyorlardı. Şimdi ama Counter Strike dedi ki bende hep oyunlar uzun sürüyor, rekabetçi modlar uzun sürüyor. O yüzden ben de çıkartayım o zaman dedi. Short match moduna geçti. Dediğin gibi tekelleştiklerini fark ettikleri an bir tane rakip çıktı ve tokat gibi geldi abi. Adamlar bir anda silkelendiler ve dediler ki o zaman biz de bir şeyleri yapalım dediler. O yüzden tekelleşmek gerçekten çok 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 tehlikeli oluyor biz oyuncular için açıkçası.
Öyle yani şey kısmına baktım mesela atıyorum Battleground oyunlarına baktığın zaman da pubg büyük bir yenilik yaptı ama sonrasında orada ciddi bir rekabet başladı ve her yeni gelen Battleground oyunu sektöre ve oyuna farklılıklar getirmeye çalıştı. İşte Apex'e bakıyorsun, Call of Duty'ye bakıyorsun, farklı sürekli şeyler çıkıyor. Öbür tarafta yine bakıyorsun Call of Duty ile Battlefield'ın rekabeti kendi arasında ufak da olsa bir şeylerin değişmesine sebebiyet veriyor. Yine yenilikler çıkıyor. Ama ne yazık ki bu iki oyuna geldiğimizde aynı sorun devam ediyor. Tekelleşmek demek bunu mesela zamanında Riot LoL'de de yaşıyordu. Yavaş yavaş bunu aşmaya başladı. Çünkü Valorant gibi oyunlar çıkardıkça, diğer oyunları da çıkardıkça sektörde oyunculara hizmet etmenin ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu öğrenmeye başladı. Ancak Riot büyük tekel oldu ve artık bütün MMO oyununu kitlesinin elinde bulundurduğu zaman da tehlikeliydi. Çünkü artık komünitesine hizmet etmemeye başlamıştı. Bir şeyin tekelleşmesi her zaman oyuncuların zararınadır. Peki bu noktada ne yapmak lazım? Bence asıl sorun bu. Hani tamam adam tekelleşti. Ne yapacağız? Almamak da bir çözüm değil şimdi. Oynuyorsun şimdi. Sen diyeceksin ki ben tek başıma eylem yapıyorum, protesto yapıyorum. Almayacağım. Abi 5 kişisin, 4 tane arkadaşın almış. Almayacaksın, ne yapacaksın?
<laughs> Doğru. Yani orada şimdi ben mesela futbol oyunlarını çok seviyorum. FIFA 22'yi almayacağım dedim. Abi yani ne oynayayım yani? Bilgisayar başına geçiyorsun. Ne oynayayım? Futbol oyununa baktığın zaman şimdi tamam eskiden ona da değinecektik zaten. FIFA 22 tekelleşti ama neden tekelleşti? Konami'nin suçu yani. Eskiden bir PES ve FIFA vardı. Eskiden böyle hep bir işte PES'çiler, FIFA'cılar diye bir yarış vardı. %50 %50 veya %49 %51 diyebiliyorduk. Ama şu an baktığımız zaman ben bile eskiden PES'i seven bir insandım. Ama şu an e-futboldan sonra FIFA mükemmelmiş ya dedim. Geçenlerde oynadım yine ya e-futbolu oynadıktan sonra keşke çıkmasaydı. O 2 seneyi vermeseydik keşke bunlara dedim yani. Ne yapacağız? Biz oyuncular dediğin gibi yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ne yapalım yani? O kadar kötü olmasına rağmen e-futbol mu oynamaya devam edelim? Ben oynamam abi.
Yani orada bence futbol kısmında sanırım PES 13'ten sonra kaybetti FIFA. Yani çok iyi çıktı PES 13 bence. Ben inanılmaz keyifle oynuyordum ama FIFA şeyi fark etti. Aga tamam, bu adamlar bir şeyleri iyi yapıyor. Bizim düzeltmemiz lazım kendimize dediler ve kendilerini adeta baştan yarattılar. O noktadan sonra işte gerek e-spor kısmı olsun, gerek oyun motoru olsun, işte gerek yapay zekalar ve farklı oyun modları olsun kendini geliştirmeye başladı FIFA. Ancak PES aynı kalmaya devam etti. PES hala lisans sorunlarıyla boğuşmaya devam etti. Bu mücadelenin sonunda bir de şöyle bir durum oldu. Şimdi FIFA'nın arkasında çok büyük bir şirket var. Yani EA gibi bir şirketten bahsediyorsun. Çok büyük bir güç ve agresif politikayla PES'i hiç yer bırakmadılar. Öteki tarafta NBA Live vardı. NBA Live'da herkesin çok sevdiği, oynamaktan keyif aldığı bir oyundu ama ya orasının ne olduğunu hiç kimse bilmiyor. Ama adamlar yok oldu gitti. Yani geçenlerde araştırıyorum. Ya adamlar diyor ki biz çıkaracağız diyor oyunu diyor. Şu tarihte diyor. Aradan 2 yıl geçiyor, oyun yok. Baba ne oldu? Biz kapattık ya onu diyorlar. Yani bu şekilde bir anlayışla olmuyor. Orada da tek tüye kalmış oluyorsun. Üzücü. Tabii burada hani oyuncular olarak ne yapabiliriz noktasında yapılabilecek en fazla şey şu olur. Oyunu tabii ki satın alacağız, oynayacağız. Eğer başka alternatifi yoksa burada community olarak tepki göstermek önemli. İşte mesela atıyorum FIFA oynuyorsun. Diyeceksin ki hayır ben FUT'a para yatırmayacağım. Ya da mağaza inceleme noktalarına geldiğinde herkesin düşük puan vermesi, herkesin sert eleştiriler yapması, Reddit gibi forumlar, işte oyunların kendi topluluk merkezlerindeki şikayetler belki bir sonuca vardırabilir. Oyuncu olarak yapabileceğimiz tek şey bu. Ama satın almamak hiçbir zaman bir alternatif olmayacak.
Çok güzel şeye değindin. NBA eskiden EA yani NBA'yi de elinde tutuyordu. Sonradan dediğin gibi bir anda 2K diye bir firma geldi abi. Çat diye aldı. Ben ya tabii bunu kınayacaksınızdır belki de NBA'in 2K NBA'in EA'ye bağlı olduğunu <laughs> düşünüyordum yıllarca. Çünkü abi tekeldi. Yani NBA deyince aklıma direkt olarak NBA gelirdi. Yani EA'in NBA'yi gelirdi. Sonradan sonraya oradaki 2000'in yanındaki K'dan sonra dedim ki bu farklı bir firma <laughs> olabilir. Hemen arkayı çevirip okumaya başlayınca ama inanılmaz bir giriş yaptı. Şimdi NBA'in elinden oyun almak çok zordur. Pardon, EA'in elinden oyun almak çok zordur. 2K nasıl aldı? Sen burada daha iyi bilirsin. Ben de oynadım, az çok NBA'yi severim ama grafiklerle oyun aldı diye düşünüyorum ben. 2K NBA'in tekelini sürdüğü, EA'in tekelini sürdüğü senede 2K bir anda dedi ki ben de varım dedi. Çıkarttı NBA'yi. 2013'tü galiba, öyle hatırlıyorum, bilmiyorum. Oradaki çok büyük bir ince bir çizgi var, değişim var orada. O değişimde bir anda işte grafikleri çok güzel yaparak 2K o eline aldı sanki bütün NBA oyunlarını. Yanlış mıyım bilmiyorum.
Ya orada şöyle işte, Take-Two aslında çok basit bir hileye kaçtı. Aslında grafikleri NBA'den daha iyi değildi ama çok güzel göz boyadı. Biz her sene de eleştiriyoruz. Daha fazla tar efekti koydu aslında sadece oyunculara. Daha ıslak gösterdi, daha fazla yansıma verdi ama tabii ki en büyük değişim yine FIFA ile PES arasında olduğu gibi NBA Live serisi çağa ayak uyduramadı. Neydi bu çağa ayak uydurmak? E-spor organizasyonları, farklı oynanabilir modlar ve online modlar. Yani NBA'de online olarak yapabileceğiniz çok fazla şey yokken NBA 2K Neighborhood diye bir sistem getirdi.
Hmm.
Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Park diye bir sistem getirdi. İşte bir sürü farklı mod getirdi ve bunları aynı zamanda e-spor olarak da oynanabilir hale getirdi. Dolayısıyla oyuncu arkadaşlarıyla daha uzun süre boyunca oynayabileceği bir oyun modelini tercih etti. Bu noktada NBA Live buna karşılık veremeyince yok olmak zorunda kaldı. Tıpkı PES'te olduğu gibi aslında.
Değil mi? NBA, EA NBA artık çıkarmıyor değil mi oyun? Sürekli dediğin gibi çıkaracağız diyorlar. Bir anda kayboluyorlar.
Yok, en son 3 sene önce sanırım, hatta 4 sene bile olabilir. Çıkaracaklarını söylemişlerdi ancak çıkmadı.
Peki buna çok benzer bir şey var son zamanlarda. UFL diye bir oyun. Trailer'ı çıktı. Strike Inc. tarafından. Çıktı. Şu an için ses yok ortalıkta. Yani baktığın zaman ocağa gelmek üzereyiz. İlk dönem bitecek yani. Hani transfer sezonu falan açılacak ilk senenin. Futbol oyunu dendi. İşte FIFA'ya rakip, PES'e rakip biz de varız dediler ve Unreal Engine'la falan yapıyorlardı. Bir anda şu an ses yok, bilmiyorum. Sen araştırdın sanki bununla alakalı bir şey.
Yani aslında çok araştırmadım. Sadece adamların sitesine girdim. Baktım 200'den fazla stüdyomuz var dediler. Baba, 200'den fazla stüdyo nerede var? Kimin 200'den fazla stüdyosu var bir spor oyunu için? Sonra okuyup biraz baktım, meğer şeymiş. Abi herkes freelance, uzaktan evinden çalışıyor. Her çalışan kendi evinde, ona ofis demişler. Onun altında adamın sitesine girdiğin zaman hala developer arıyorlar. İşte art artist arıyorlar vesaire vesaire, bir sürü iş ilanı var. Yani bu sene yetmeyeceği kesin. Yetişir mi? Hayırlısı.
Hayırlısı ya, yetişirse de çok merak ediyorum. Developer olmadan <laughs> nasıl çıkartacaklar oyunu? Hala iş ilanı açık yani. Gelirse çıkartırız abi. Sıkıntı yok diyorlar galiba. Söyleyeceğim bir şey var mı? Videoyu yavaştan kapatalım.
Tamam. Son olarak işte söyleyeceğim şey şu. Tekelleşme sadece iş hayatında değil, oyun dünyasında da pek çok noktada kullanıcıya doğrudan zarar veren bir şey. Bugün eğer Epic Games ve Steam çekişmesi olmasaydı biz bu kadar fazla ücretsiz oyunlara, bu kadar fazla indirime sahip olmazdık. Bugün Xbox'la PlayStation rekabeti olmasaydı bundan faydalanan oyuncular olmazdı. Her rekabet En neticesinde oyuncuya vuran bir olumlu sonuç yaratıyor. Dolayısıyla herhangi bir güç tekelleşmeye başladığında ya da tekelleştiğinde biz oyuncular olarak yapmamız gereken şey sesimizi çıkarmak. Bu noktada yani oyun alıyorsunuz, atıyorum FIFA aldınız ya da NBA aldınız ya da tekelleşmesinden rahatsız olduğunuz başka bir oyun aldınız. Bundan rahatsızsanız ona eksi puan verip neden eksi puan verdiğinizi yorumlar kısmına belirtmeniz çok değerli. Çünkü bunu ne kadar çok oyuncu yaparsa marka o kadar kendini tehdit altında bulur. Hem başka markalar için biz bu sektöre gelebiliriz ve bu oyunu yapabiliriz cesareti verir. Hem de o oyunu yapan markalar için kendini tehditte hissetme ve rahatta hissetmeme ortamı hazırlamış olursunuz. Bunlara dikkat etmekte fayda var diyeyim.
Abi ağzına sağlık. Mükemmel özetledin. Biz oyuncular neler yapmamız gerektiğini gerçekten çok güzel özetledin. Bunun üstüne ben hiçbir şey demeyeceğim. Diyemem. <laughs> Çünkü gayet güzeldi. Ağzına sağlık. O zaman videoyu yavaştan kapatalım.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Videoyu beğendiyseniz neden beğendiğinizi, beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi ve hatta bu tekelleşmeyle hakkında fikirleriniz varsa yorumlar kısmında bunu bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, oyunla kalın. Hoşça kalın.